Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi Yayınları konu anlatım videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Evimiz Dünya ünitesinde yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkileri konusuna bakacağız. Haydi başlayalım. İnsanlar için maddi ve manevi kayıplara neden olan, yaşamı olumsuz etkileyen doğa veya insan kaynaklı olaylara doğal afet deniyor. Doğal afetlere baktığımızda çığ, deprem, sel, orman yangını, erozyon, hortum, heyelan ve obruk olarak örnek gösterebiliriz. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkilerinde gördüğümüz harita e, afet haritası. Haritada yeşille gösterilen yerler orman yangınları oluşabilen yerler olarak karşımıza çıkıyor. Beyazla gösterilen yerler çığ, kahverengi tonları ise heyelan, gri tonlar hortum, e, mavi tonlar ise sel ve su baskınını gösterirken deprem riski ise bu şekilde renklerle gösteriliyor. Haritayı incelediğimizde ülkemizde Ege'de, Akdeniz kıyılarında ve Karadeniz kıyılarında orman yangını riski, çığ ise daha çok Doğu Anadolu bölgelerinde görülüyor. Heyelan riskine baktığımızda daha çok Karadeniz'de görülür arkadaşlar. Sel ya da su baskını ise yine Karadeniz'de, Marmara'da sık görülen bir e, doğal afet. Deprem riskine baktığımızda ise ülkemizin birçok bölgesinde deprem riskini görebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gösterdiğimizde deprem riskinin olduğu yerleri görme şansımız var. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkilerine baktığımızda Türkiye'de deprem en çok Marmara, Ege, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde, sel en çok Karadeniz ve Marmara bölgelerinde, çığ en çok Doğu Anadolu bölgesinde, heyelan Karadeniz bölgesinde, erozyon İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde, obruk İç Anadolu bölgesinde, hortum Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında, orman yangını ise Akdeniz ve Ege bölgelerinde görülür. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkileri konusunda ilk bakacağımız afet deprem. Deprem, yer kabuğunun derin katmanlarının kırılıp yer değiştirmesi ile oluşan sarsıntılar. Afet etkisi depremde evler, iş yerleri ve köprülerin yıkılıyor olması, can ve mal kayıplarının yaşanıyor olması, haberleşme ve ulaşımın aksıyor olması afet etkisini gösteriyor. Risk ise fay hattı üzerine yerleşim kurulması, dayanıksız yapıların inşa edilmesi, eşyaların sabitlenmemesi gibi sebeplerden dolayı risk oluşturuyor. Depremin öncesinde, sırasında ve sonrasında yapılması gerekenler var. Deprem öncesinde binaların güçlendirilmesi, deprem çantasının hazırlanması, tatbikatların düzenlenmesi gerekiyor. Yani depremden en az seviyede nasıl etkilenebiliriz? Öncesinde yaptıklarımız bunu aslında doğuruyor. Deprem sırasında ise çök, kapan, tutun taktiğini uygulamamız gerekir. Merdivenlerden, asansörlerden uzak durmamız gerekir. Deprem sonrasında ise Panik yapmamalı ve yetkililerin uyarılarını dikkate almamız gerekir. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkileri konusunda bakacağımız bir diğer afet ise sel. Sel, aşırı yağışlar veya karın hızla erimesi sonucunda ani, büyük ve düzensiz su akıntılarının meydana gelmesidir. Selde afetin oluşma sebebi evler ve iş yerleri sular altında kalır, can ve mal kayıpları sel sonrasında yaşanır, tarım arazileri zarar görür ve çevre kirliliği meydana gelir. Selde risk ise dere yataklarına ev yapmak ve altyapı çalışmalarını aksatmak. Bu sebeple bulunduğumuz bölgelere sel gelebiliyor arkadaşlar. Sele karşı alınabilecek önlemlere baktığımızda öncesinde neler yapmalıyız? Dere yataklarının temizlenmesi ve erken uyarı sistemlerinin kurulması gerekiyor. Sel geldiğinde ise yüksek yerlere çıkmalı ve elektronik aletlerden uzak durmalıyız. Sel sonrasında ise sel sularının içine girmemeli ve temizliğe önem vermeliyiz. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkileri konusunda bakacağımız bir diğer afet ise çığ. Çığ, dağlık ve engebeli yamaçlarda tutunamayan kar kütlelerinin aşağı doğru hareket etmesi sonucu meydana geliyor. Afet olmasının sebebi yerleşim yerleri, ulaşım yolları ve insanlar kar altında kalıyorlar ve ağaçlar devriliyor. Risk ise dağlık alanlara yerleşim kurmak, kar yağışının yoğun olduğu kış aylarında dağcılık veya kayak sporu yapmak, çığa duyarlı bölgelerde orman kesimi yapmak risk oluşturuyor. Çığ öncesinde kar analizinin yapılması, erken uyarı sisteminin kurulması, sonrasında çığ altında kaybolan kişileri aramalı, çığ sırasında ise dağdan uzaklaşmalıyız. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkileri konusunda bir diğer afet ise erozyon. Erozyon, toprağın üst tarafındaki verimli kısmın su ve rüzgar etkisiyle taşındığı bir afet. Afetler içerisinde bence en tehlikelisi. Çünkü erozyonu gözle bir anda görmüyoruz arkadaşlar. Erozyon süreç içerisinde oluyor. Süreç içerisinde olduğu için belki fark edemiyoruz bile ve yıllar içerisinde olduğunda toprak verimini tamamen kaybedebiliyor. Afet olma sebebi tarım arazileri verimsizleşir ve çölleşme başlar. Risk ise ormansızlaşma, tarım alanlarına yanlış sulama yöntemleri, toprağın işlenmesi sırasında doğal yapıya zarar verilmesi. Erozyon öncesinde ağaçlandırma yapılmalı, toprak işleme ve sulama yöntemleri hakkında eğitimler düzenlenmeli, toprağın enine sürülmesi gerekiyor. Sırasında ise rüzgar ya da su hızının azaltılması gerekiyor. Erozyon sonrasında ise ağaçlandırma çalışmaları yapmak, yerel yönetimlere ve çiftçilere erozyonla mücadele yöntemleri hakkında eğitimler vermek gerekiyor. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkileri konusunda bir diğer afet ise orman yangını. Orman yangını doğal ya da insani sebeplerle ortaya çıkarak ağaçların ve bitki örtüsünün kısmen veya tamamen yanması. Afet olma sebebi ormanlar yanarak yok olur, canlılar yaşamını yitirirler, canlıların yaşam alanı daralır, havanın kirliliği artar ve nefes almakta zorluk çekilir. Risk ise Orman köyleri veya yerleşim yerleri yakınına orman arazileri oluşturmak, orman yangınlarını önlemeye yönelik yeterli önlem almamak, kontrolsüz tarım ve orman kesimi, yüksek sıcaklıklarda açık alanlarda ateş yakmak. Orman yangını öncesinde neler yapılmalı? Kontrollü yangın tekniğinin uygulanması gerekiyor. Yangın erken uyarı sistemlerinin kurulması, yangın güvenliği eğitimlerinin düzenlenmesi gerekiyor. Orman yangını çıktığında yani o sırada neler yapılmalı? Yangından uzak durmak, yangının yayılmasını önlemek için çalışmalara katılmak. Orman yangını sonrasında ise orman alanlarının yeniden ağaçlandırılması yapılmalı. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkileri konusunda bir diğer doğal afet ise heyelan ya da kaya düşmesi. Eğim ve yağışın fazla olduğu dik yamaçlarda toprağın veya kayaçların aşağı doğru hareket etmesi sonucunda heyelan meydana geliyor. Çok fazla yağış var ve yağış sonrasında toprak daha fazla artık o üstündeki tabakayı kaldıramadığı için ve dik yamaçta olduğu için toprak ani bir şekilde kendisini komple dik yamaçtan aşağı doğru atıyor. Afet olmasının sebebi evler, yollar, köprüler toprak altında kalır. İnsanların yaşam alanları yok olur. Tarım arazileri zarar görür. Can ve mal kayıpları yaşanır. Risk olma sebebi ise eğimli alanlarda yerleşim alanları kurmak, ormanların tahrip edilmesi, ağaçların köklerinin zayıflatılması, zemin suyu seviyesinin artırılması heyelanın bir risk haline gelmesine sebep oluyor. Heyelan öncesinde eğimli alanlarda yapılaşmaya izin vermemek ve ağaçlandırma çalışmaları yapmak gerekiyor. Sırasında ise hızla yüksek alanlara çıkmak ve dar alanlardan uzaklaşmak, binalardan ve yüksek ağaçlardan uzak durmak gerekiyor. Üstümüze yıkılma tehlikesi sebebiyle. Sonrasında ise zarar gören yerleşim alanlarında arama kurtarma çalışmaları yapmak gerekiyor. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkileri konusunda bir diğer doğal afet ise obruk. Obruk toprağın çökmesidir. Erozyon ve kuraklığın artması gibi doğal sebepler yanında madencilik ve aşırı sulama gibi insan faaliyetleri sonucunda da oluşabilir. Afet olma sebebi yerleşim yerleri çöker, ulaşım ve altyapı zorlukları yaşanır, can kaybı meydana gelir ve ekonomik kayıplar yaşanır. Risk olma sebebi ise karstik alanlarda yerleşim yerleri kurulması, yeraltı su kaynaklarının yanlış kullanımı, madencilik faaliyetlerinin düzenlenmemesi obruğun bir risk haline gelme sebebi içerisindedir. Obruk afeti öncesinde karstik bölgelerde yerleşim yerlerinin sınırlanması, yeraltı sularının kontrol edilmesi, sırasında çöküntü yaşanan yerden uzaklaşmak, sonrasında ise obruk bölgesinde arama kurtarma çalışmaları yapmak gerekir. Yaşadığımız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkilerinde bir diğer doğal afetimiz ise hortum. Hortum, ani hava değişimlerine bağlı olarak oluşan şiddetli rüzgarlardır. Afet olma sebebi evler ve binalar yıkılır, ulaşım ve iletişim ağı zarar görür, can ve mal kaybı yaşanır, tarım alanları tahrip olur. Riski ise kıyı bölgelerine yakın yerleşim yerlerinin kurulması ve iklim değişikliğine bağlı olarak daha fazla hortum riskinin oluşması. Hortum öncesinde Erken uyarı sistemlerinin kurulması, hortum riskini azaltacak yerleşim planlarının hazırlanması, evlerin çatılarının sağlamlaştırılması gerekiyor. Hortum sırasında sağlam binalarda güvenli bir alan aranmalı. Hortum sonrasında ise kurtarma ve temizleme faaliyetlerine katılmalı. Doğal afetlerle ilgili tedbir alan kurum ve kuruluşlar ise şu şekilde. AFAD, yani Acil Durum ve Afet Yönetim Başkanlığı, Türk Kızılayı, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Belediyeler, İtfaiye, Orman Genel Müdürlüğü, Tarım ve Orman Bakanlığı ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü yaşadığımız ilde doğal afetlere yönelik önlem alan kurum ve kuruluşlar. Bu konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.